Tekrar merhaba arkadaşlar. Samsung M elli bir üçüncü gün kullanım videosunda beraberiz. Şimdi e, pil son durumu şöyle size göstereyim. Yaklaşık olarak kaç saat oldu onu da hesaplayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi yüzde on beşlik bir pil olayımız mevcut. kırk sekiz saati devirdik ve tam tamına üzerine bir on iki saat daha ekleyecek olursak altmış saat. Evet, tam altmış saatlik kullanım yaptım. Yeri geldi telefonla görüştüm, internete girdim, YouTube'da video izledim. Instagram, WhatsApp vesaire bütün sosyal medya araçlarını da kullandım. Ve durum bu. Şimdi bunu hızlı şarja takacağız. Yani iki buçuk gün götürdü bizi diyebilirim. Ben iki güne razıyım zaten. Bir sonraki detaylı uzun kullanım videosunda görüşmek üzere diliyorum. Esen kalın. Şöyle de final yapalım.